Bak İngiltere'deyiz. Nursery okula başladın. Çok güzel senin okulun. Bakalım. Bak harika öğretmenlerin, görüyor musun? Bugün okul günün. Aa, çok güzel. Hadi babayla ne yapalım? Deney yapalım. Evet babası. Öyle koyma bak, su koy, onunla böyle dokundurup çizecek.
Böyle daha güzel.
Hayatım suyu koy içine. Ha, onu da koy. Aynen aynen evet. Aferin. Teşekkür et babaya. Thank you de. Thank you. Hep thank you de. O, o suyu, suya bandır kızım.
Ama yok, biraz buna koyman lazım.
Suya bandır. Bandır buna. Aferin sana. Heh.
Ferya bir daha buraya boyaya sürer misin?
Bak bak ne yapalım biliyor musun? Bak böyle yapalım. Böyle yapalım. Harikasın Ferya. Sulandır ki biraz boya olsun. Aferin sana. O hangi renk?
Mavi.
Ne demek İngilizce? Blue. Tamam ona daha batırma. Boya gitti oraya aktı ama. Oraya akıtma daha, bunu yap. Tahtaya yaz. Hadi resmini çiz. Wow, Zeryam ressam mı olacaksın? Güzel mi? Beğendin mi?
Uçuyor ama.
Bak. Your teacher. Bak çok you're very good diyor. Çok güzel. Hı.
And
Aa, kağıdı.
Bak. Aa, resim de varmış. Öğretmenin bak. Bak. Bak gördün mü? Aa, very good. Thank you very much teacher. Gördün mü?
Yaz kağıda yaz.
Hadi kağıda çiz. Çok güzel. Hadi hadi. Alıştın mı? Sevdin mi? Okulunu sevdin mi anneciğim? Güzel değil mi? Bak kağıt var, kalem var, boyalar var. Tam istediğin gibi. Gördün mü? Tam istediğin gibi. Aferin sana.
Bak mavi renk.
Evet, mavi sen istiyordun, evde istiyordun ya sulu boya. Al işte burada kocaman var. Başka renklerden de yap. Bak öğretmen sana kağıt da verdi. Oo, hadi yap, öğretmen atsın onu. Güzel yap ama. Çocuk yap, bebek yap. Heh. Hadi yapalım mı güzel? Çocuk yapalım. Çok şey yapma, su yapma ki akıtmasın. Bak kafa çizelim. Böyle. Gözlerini yapalım. Böyle. Islatalım, az ıslat. Bak damlatma, tamam aşkım?
Aa, ben.
Yap yap. Yap.
Pis ettin öyle. Bak burada başka fırçalar var, kullanabiliyorsun.
Bir şey olmaz, temizlerler.
Sana.
Yap. Böyle yapalım. Hoppala. Çok güzelmiş. Ayaklarını da yap.
Savaş sana o yüzden dedi ilk gün okula gitmiyorsun diye.
Ayaklarını da yap. Hadi kızım. Ayaklarını da yap anneciğim. Aferin sana. Bakalım burada neler varmış. Wow, çubuklar. Bunlardan deney yapacaksınız biliyor musun? Bak deney şeyleri. Ay harika, bayıldım kız. Bak gördün mü, orada da çekiç öğretiyor. Bak burası oy, oyuncaksız, daha çok el pratik öğretiyor. Bak deneysel şeyler. Gördün mü?
Olsun bu.
Ustam yeter. O da aşçı olacak herhalde.
Bu resim bak. Ay çok güzel çizdi bak ayaklarını. Aferin sana. Hadi bakalım. Aferin, çiz, öğretmenine göster, tamam mı? Başka renk.
Sonra bunu eve götürelim.
Dur mandallar çekilecek.
Bunu eve götüremeyiz. Okulda burada asacaklar aşkım.
Buraya mandallar çekecek.
Anladın? Asacaklar. Hadi başka yap. Turuncu var burada.
Ben yapacağım.
Heh.
Sen, sen de yeşil yapacağım.
Sevdin mi burayı? Sevdin mi burayı? Artık duracak mısın burada? Ağlamayacaksın. Gel bu oyna, burada resim yap, tamam mı?
Siz de orada oturun.
Biz burada biz dışarıda bekleyeceğiz. Sen de burada oynayacaksın, alışacaksın, tamam mı?
Sarı kağıt sende değil mi?
Korkma.
Hayır diyorsun. Vejeteryan mı? Evet. Vejeteryan çöpü de.
Bir tane sar.